Hadi buyurun o zaman 150.000 TL'lik yemekteyiz. Bu sezona yine damgasını vuracak. Ama biz ilk olarak sezonun ülküden ilk yemeğini yiyoruz. Ne çorbasıydı?
Kabak çorbası.
Kabak çorbası.
Size yeni kaşık getiriyorum.
Benim kaşığım değişecekti ama bekliyorum.
Şöyle bir böyle boğazlayasım var. Bak açık konuşuyorum cidden. Tam bir kaynana. Hani kendini kaynana olmak için yemin etmiş bence. Bunu da laf edecek gerçi de.
Leyla ne iş yapıyordu?
Ben de benim ev yemekleri üzerine mekanım vardı. 2 defa açtım, devrettim, açtım, devrettim. Ve ben yemeklerimi kendim yapıyorum. Çok güzel yemekler yaparım. Mersinli olduğumu söylemiştim zaten.
Çok güzel, evet.
Ben diyorum ki inşallah,
İnşallah burada da güzel yaparsınız.
İnşallah.
inşallah 150 bin lirayı hak edecek şeyler
Çünkü genelde
3 tane yemekçimiz
yapacağım
inşallah yani.
var desenize.
inşallah.
150.000 TL'yi de kazanmak o kadar kolay değil yani.
Tabii ki yani böyle basit şeylerle 150 bin lira da
Bu hafta
Ama o kaşıkla beraber de o savaşı verebileceğini hiç düşünmüyorum.
kazanılmamalı zaten yani. Efendim?
O kaşığı titizlikle beraber o savaşı verebileceğini hiç düşünmüyorum.
Nasıl savaşı vereceğimi? Savaştım şu an, değiştirecek işte.
Kendi yemeğinle beraber savaş verebileceğini düşünmüyorum.
Kendi yemeğimle göreceğiz.
Ya tabii. Ya tabii canım moral.
niye öyle düşündün Emre? Ne oldu ki? Ne oldu ki?
Çünkü çok aşırı titiz.
Şimdi yaşamadan göremezsin, yaşa da gör.
Aşırı.
Leyla yaşamak lazım.
Ya öngörü var ama.
Evet.
Öngörü var ama. Ama
Evet.
Leyla
o
Aa, bak beyaz,
Hanımcığım, doya doya için.
Buyurun.
sana beyaz kağıt havlu ama olsun, beyaz şeyden güzel olur.
Teşekkür ediyorum. Ya evet, beyazın yerini hiçbir şey almıyor.
Kaşığı verdi elime, böyle bildiği elime. Buyurun. Buyurun. Böyle yapıyor. Yani gerçekten işi gücü şov. Yani dakika bir gol bir. Ama ben onun nelerine takılacağım şimdi. Bak gör. Bakın görün. Bakın görün. Yani böyle rahatlamaya çalışıyorum, rahatlayamıyorum.
Sen kimle muhabbet ediyorsun içeride? Bozmayalım biz istersen.
Yok yok, geldim.
Açık havadayız zaten. Onun için bir an evvel içelim.
Buyurun, afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun, Yemekteyiz'in yeni sezonu hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Hepimize eline sağlık diyelim ülkeye de.
Rica ederim, teşekkür ederim.
Çorbanın bir adı var mı?
Kabak.
Kabak çorbası.
Kabak tadı vermiş.
Çünkü kabak var içinde, o yüzden olabilir mi?
kabuklarını soydunuz mu?
Evet, soydum.
Hafiften bir acılık var onda. Fark ettiniz mi bilmiyorum da.
Kabaklarını soydum.
Ya soyulmuş olamaz, yeşil yeşil
Üstündeki biberli yağ yakmış herhalde.
Biber, tatlı biber yağı efendim.
görüyorum çünkü.
Çok şekerli gibi olmuş.
Kabukları soyulmuş olamaz, içinde görüyorum yeşil yeşil.
Kabağın.
Evet.
Yani hani kabağın iç kısmında yeşil olur ya, yeşil ve sarımsı. Hani blenderdan çektiğiniz zaman bu şekilde oluyor.
Gayet beyaz duruyor içerisi.
Ben kabakları soydum. Yayınlandığı zaman izlersiniz.
Ülke Hanım, ben size bir şey anlatayım. Böyle kabak çorbasıyla alakalı küçük bir hikaye anlatacağım size. Geçen sene arkadaşım restorantına çağırdı beni. Kendi yapmış kabak, bu bayağı bildiğimiz kabak çorbası. İçinde hatta mısır tanecikleri falan vardı.
Hı hı.
Böyle şeydi, çok da güzel olmuştu. Bana dedi bunun tadına bakıp bir yorum yapar mısın dedi. Bu benim buluşum dedi. Ben de onun buluşunu söyledim.
Fena değil dedim ona ki içinde çok çok güzel malzemeler vardı yani, öyle
Gurmesiniz herhalde.
Yemek dükkanı varmış daha evvel.
söyleyeyim. Yemek yerim vardı benim ev yemekleri üzerine ve ben oradan evimi, çocuğumun üniversitesini, her şeyimi oradan kazanarak yaptım yani söyleyeyim.
Güzel.
Bu çorban olmamış.
Maşallah ne güzel. O arkadaşa ne oldu?
O arkadaşın çorbası fena değildi. İçine o kadar malzeme koyduğu halde beğenmiştim yani. Fena değil demiştim. Ben buna ona dediğimi diyemeyeceğim. Kabak çorbası deyince aklıma ilk gelen o oldu.
Ha, oradan bağladık, anladım.
Evet.
Peki içerisinde ne vardı?
Şöyle buna fena değil de diyemeyeceğim. Bu olmamış.
Sizin önünüze şu anda ben altın tepsiyle bir kabak çorbası getirsem siz yine zaten olmamış diyeceksiniz. Çünkü siz kendinizi ona şartlamışsınız.
Yok hayatım, bak şimdi 150 bin liralık bir ödül karşılığı yapılan.
Ben bu arada sizin hayatınız değilim. Hani hanımlı konuşursak sevinirim.
Tamam, o zaman şöyle söyleyeyim. Ülkü Hanım, 150 bin liralık bir ödül karşılığında bu çorba olmuyor yani.
Buyurun Leyla Hanım.
Bak, bak gördün mü bak.
Ya bakın önünüzdeki sizin oyuncak değil. Önünüzde bir nimet var.
Ama öyle yapmışsınız.
Böyle böyle yapmak hoş değil.
Şelale gibi aktı ya.
Yani onu size torununuz falan yapar.
Ülkü Hanım bakın.
Yapmayalım.
Böyle çorba
Ya
Ama günah,
olmaz.
yapmayalım ama sıçrayacak Leyla.
ayıp yani. Evet.
Olmaz dediniz, olmaz dediniz ne?
Sıçrıyor.
Bir
Olmamış.
Tam olmaz
dakika araya girebilir miyim?
Bu ne ya, su
Çok
derseniz
gibi.
özür diliyorum ama bir
teşekkür ederim derim yani.
Yani içinde bir tane bir şey yok.
araya girebilir miyim?
Bir şey yok yani, çocuk maması bile biraz daha katı olur. Bu olmamış yani, bildiğin su.
Ben aşure zaten yazmadım menüye.
Hani yeni doğmuş bebeklere içirirler ya böyle, böyle bir mama.
Yeni ek
Hayır, çorba derken
Tamam onu sıçrıyor artık.
gıdaya geçen çocuklara göre olmuş yani.
Öyle mi?
Tamam beğenmemiş
Aynen,
Sen de mi aynı şeyi düşünüyorsun?
olabilirsiniz ama lütfen böyle oyun hamuruyla oynarmış gibi oynamazsanız sevinirim.
aynı ben de yani.
O evet, oynama kısmını ben de pek saygılı bulmadım. Masa çerçevesinde yapılacak bir hareket değildi bence.
Evet,
Yani şöyle,
İvan konuya dahil oldu.
olabilir.
Ben devam ettirebilir miyim?
Emre'deyiz şu an.
Saygılı bulmayabilirsiniz ama ben de bunu bu sofraya
Evet, devam ettirebilir miyim?
yani buradan da dökülmez gibi geldi
gelmekle yanlış buldum.
Kıvam,
birazcık.
Böyle bir çorba yok.
siz bunu yaparak kıvamı olmadı anlamına getiriyorsunuz.
Kıvamı da olmamış, tadı da olmamış.
O anlamda kabak çorbasının kıvamı bu şekildir.
Su gibi bir tadı var ya. Hayır.
Ha, ben çorbayı savunmuyorum. Ha, yanlış anlama sakın. Ama çorbanın kıvamı budur. <clears throat> Bunun daha üstü yoktur. Bunun daha üstü nedir biliyor musun? Muhallebi tarzıdır. Haksız mıyım Ülkü Hanım?
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Hayır.
Bak bu çorba savunmuyorum. Hani lezzet olarak biraz da acımsı bir tat var onda.
Yok anlıyorum ben sizi, evet evet.
Hayır.
Ne hayır?
Hayır değil.
Bu benim özgür cevabım. Az bir yorumumu yapabilir miyim?
Bak demek ki ne kadar böyle bilinçli yapmışım şu hareketi, bak şu
Bak devam devam gidiyorum.
İşte yapmasak mı artık?
hareketi.
Bu 5 oldu.
Yok yapma yapma
Acaba diyorum yapmak
Ama
Dediniz ki
yapma
için mi yaptınız
yapıyor.
deniyor, hala yapılıyor
sadece?
hayır hayır, demin dediniz ya çorba bu kıvamda değil, biraz daha şeyi mama şey, bu zaten mamadan daha sıvı bir şey, su gibi.
yani.
Bakın
Çünkü mama değil ya,
Tamam.
bak
çorba.
Mercimek çorbası nasıl oluyor?
bak
Mesela örnek veriyorum. Mercimek çorbası nasıl mesela?
mercimek çorbasını ben bir gün yapayım da sen iç istersen mercimek çorbasını.
İnşallah yapacaksınız. Göreceğim de.
İnşallah
Çatal
Peki veya cennet
inşallah.
bıçakla yiyeceğiz herhalde.
çorbası nasıl oluyor?
Ben o kadar basit çorbalara girmeyeceğim de zaten ama
Çorbaların hepsi
Peki.
bu olmamış.
basit. Çorbaların hepsi basit.
Peki olmamış. Sen beğendin mi Emre?
Ya ben dediğim gibi hani beğenmedim ama beğenmemenin sebebinin açıklamasını da yaptım. Sadece acılık bir tat var.
Acılık bir tat var.
Evet.
Gönül abla beğenmedi zaten.
Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum.
Ben zaten beğenmedim.
Sen beğendin mi İvan?
Ya ben böyle
Yani soydum aslında.
Ha, haksızlık yapmak istemiyorum yani.
Bir dinleyeyim İvan'ı.
tabii ben böyle bir paket kremayı alıp içiyor gibi hissettim açıkçası.
Çok tatlı.
İçinde krema yok ama.
Süt.
Çok tatlı.
Yani süt.
Süt.
Süt değil mi bu?
Yani
Unla kavrulmuş.
Ne kadar süt koydun?
Süt az.
Sütü az.
Evet.
4 bardağa yakın süt koydum.
Bana da sütü fazla geldi.
Bana.
Yok özür diliyorum. 3 bardak süt, 4 bardak su.
Hmm.
Su tadı var çünkü.
Başka bir şey koydun mu?
Un var, kabak var.
Hı hı.
O kadar.
Belki de acılık ondan da olabilir.
Kavrulmuş unun lezzeti damakta çok ayrı bir tat verir.
Ya şimdi unu ben söyledim size.
Ben burada alamam.
Unla alakalı bir yorum yapmamıştınız. Şu an unu katıyorsunuz yani.
Yo, acaba dedim ben.
Yok size söylemiyorum. Leyla Hanım.
Hayır, çok
Onun derdi Leyla'yla.
Mesajı oraya mı verdin?
bir şey söyleyeyim.
Leyla Hanım
Hayır.
Mesajı oraya verdin sen, tamam.
benim şeyime girdi şu anda.
Radarına.
Radarıma girdi. Çıkamayacak ama çok zor.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ülke Hanım, bir şey söyleyeceğim. Hayır, kavrulmuş unun hani böyle farklı bir tadı vardır yemeğin içinde, biliyor musunuz?
Tabii.
Ben hatta unu kavurur hep bir köşede bırakırım çorbalara falan kullanabilmek için, bazı yemeklere kullanmak için.
Yok. Anlıyorum.
Kavrulmuş unun farklı bir lezzeti vardır. Ama ben bunda o lezzeti göremedim.
Afiyet olsun.
Peki teşekkür ediyoruz. Elde sağlık diyelim ve ikinci yemeğimize geçelim.
Siz beğendiniz mi?
Ben teşekkür edemeyeceğim.
Siz ne?
Ben pek beğenebildiğimi söyleyemem
Beğenmedi.
Ben de beğenmedim.
maalesef. Hani yani buradaki sebepsiz sebepten ötürü değil, benimkinin hani gerçek bir dayanağı var
Tamam. Hı.
Bir de pardon,
Sebepsiz sebep.
en azından.
tırnaklarınızla mı yemek yaptınız?
Eldiven kullandım.
Hmm. Evet, eldiven kullandın, iyi yaptın.
Kabak çorbası çok iyi değildi. Biraz acımsı bir lezzet vardı onda. Muhtemelen kabakları soymamıştır. Belki de soymuştur. Hakkına da girmeyeyim ben. Ama lezzeti yoktu.
Kabak çorbası normalde çok lezzetlidir aslında. Ama bilmiyorum, Ülke Hanım'ın yaptığı kabak çorbasını ben beğenmedim.
Leyla Hanım yandı arkadaşlar. Buradan duyurulur. Leyla Hanım gerçekten yandı. Kendisini birazdan soracağım, gelini var mı? Allah sabır versin. Gerçekten çekilecek çile değil kadın. Kadın her şeyi vik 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 bir yorumu var.
Seninle konuşamadık.
Evet.
Sen neler yapıyorsun? Evli misin? Yemekle bir alakan var mı?
Ben 25 yıllık evliyim. 3 tane çocuğum var.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Normalde ütücüyüm tekstilde. Şimdi evet.
Öyle mi? Ha, tekstil işindeydi. Şimdi çalışmıyor musun?
Aynen. Çalışıyorum. Kafama göre takılıyorum böyle.
İyi yapıyor.
Havası ısınınca hani ona göre çalışıyorum.
Çalışma saatleri serbest, rahat, güzel.
Şimdi <laughs> aynen. Kafede bulaşıkçılık yapıyorum bir 3 gün.
Aa, Allah kolaylık versin.
Geri kalanlarda da ev temizliğine gidiyorum.
Ev temizliğine gidiyorsun.
Amin. Aynen.
Helal olsun valla.
Sağ ol.
Hala çalışıyorsun ha.
Çalışıyorum.
Kaç yıldır çalışıyorsun?
Devam ediyorum. Vallahi çocuklarım büyüdükten sonra, birinci sınıf bittikten sonra yani 20 senedir falan bir 15 sene ütücülük yaptım. Şimdi yazın tercih etmiyorum pek.
Hmm.
Genelde ev temizliğine gidiyorum.
Vallahi bravo, helal olsun.
Sağ ol.
Ekmeğini kazanmak için çeşit çeşit bir de zor işler yapmışsın.
Aynen. Aynen. Aynen.
Allah kolaylık versin. Peki İvan,
Amin.
Hı.
şimdi nerede, kimle yaşıyorsun?
Ben şu an tek başıma yaşıyorum.
Yalnızsın.
Evet ama şu güne kadar ben de çok güçlü ve iyi bir ev kadınıyla beraber yaşadım. Annem olan.
Evet.
O da kendisi geçmişte şefti ama aynen öyle.
Annen de şefte. Rusya'da mı?
Aynen, evet.
Anneyle baba nerede tanışmış?
Benim babam mühendis olarak Rusya'ya çalışmaya gitmişti. Orada annemle beraber şantiyede tanıştılar. Annem de şantiyede aşçıydı.
Anne de aşçı. Aa, hikayeye bak, çok güzel.
Aynen öyle. Böyle küçük bir aşk hikayesiydi.